Önce x yerine 1 yazarsak 5 eksi 2'den 3 gelir. 3 tane f3'ten bir tanesi çıktı. 2 tane f3 oldu. Diğer tarafta 1 yazdığımızda da 1'in karesi 1, 2 çarpı 1'den 2 oldu. Sadeleştirdik. Buradan f3 değerini 1 olarak bulduk. Şimdi x yerine eksi 1 yazacak olursak burada bu sefer 3 tane f eksi 7 oluşur. Eksi 5 eksi 2'den. Eksi diyoruz. Burada f3'ün değerini zaten 1 bulmuştuk. Eksi 1 eşittir. X yerine yine eksi 1 yazdığımız zaman eksi 1'in karesinden 1, 2 ile çarparsak 2 gelecek. Bunu diğer tarafa attık. 3 yaptı. 3'e böldüğümüzde 1 çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. Soldaki ifade fx iken tersi alındığında şu katsayıyla bu katsayı buradaki terim yer ve işaret değiştirecektir. Eksi 4 yukarıya artı geçti. Bu parantezde aşağıya başında eksi olarak geldi. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre iki ifadeyi karşılaştırırsak x'ler aynı, eksi 3'ler aynı. Dolayısıyla burada 4 ile a artı 3'ün, buradaki 4 ile buradaki a artı 3'ün aynı olması gerekiyor. Buna göre a değeri 1 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Bileşke fonksiyonun tersi alındığında fonksiyonlar yer ve işaret değiştirir. G sol tarafa geldi, tersi alındı. Bileşke F'nin tersi sağ tarafa gelecek. Yine tersinin tersi alındığı için kendisine eşit olacaktır. Burada G'nin tersi bileşke F soruluyor. F fonksiyonu alınıp G'deki yerine yazılır. G'nin tersinde. Gx x artı 4 ise G'nin tersi x eşittir x eksi 4 olacaktır. X eksi 4 de x yerine fonksiyonun kendisini, f'nin kendisi 2x eksi 3'ü yazarsak buraya 2x eksi 3 eksi 4'ten 2x eksi 7 bulunur. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. F'yi diğer tarafa atarsak x eksi 1 eşittir f'nin tersi x olarak pratik yoldan yazılabilir. Burada fonksiyonun f'nin tersi ile g fonksiyonu birbiriyle aynı çıktı. Dolayısıyla ikisi de x eksi 1'dir. Bileşkesi alındığı zaman f'nin tersi g'ye yazıldığında burada x eksi 1, x eksi 1 yerine yazılacak. X eksi 1 eksi 1'den x eksi 2 olacaktır. Bunun tersini aldığımız zaman, bu fonksiyonun tersini aldığımızda buradan x artı 2 bölü 1 olacak. 1 yazdığımızda da 2 1 daha 3'tür. Doğru cevap E seçeneğidir. F fonksiyonunda x bağımsız değişken olarak kullanılmış. Sabit fonksiyon dediğinde buradaki x'li ifadelerin olmaması gerektiğinden dolayı katsayılar 0 olacak. Bunlar bir şekilde gittikten sonra bizim fx'imiz eksi ab olacaktır. X yerine ne yazarsak yazalım x'ten bağımsız eksi ab oluyor. Öyleyse bu eksi ab olacağı için artı ab ile toplanır. 0 olur. Doğru cevap B'dir.
M artı 1 paydayı 0 yapan değerdir. Buradaki n değeri de fonksiyonun tersini aldığımızda paydayı 0 yapan değerdir. Burada paydayı 0 yapan değer 3 olduğu için m artı 1 eşittir 3'ten m değeri 2 çıkar. Fonksiyonun tersini alalım. Pratik olarak şuradaki sayılar yer ve işaret değiştirecektir. 3x eksi n bölü x eksi 2 olur. Bunu 0 yapan değer 2'dir. O da buradaki n'ye eşit olduğu zaman m ve n'nin her ikisinin de 2 olduğunu öğreniyoruz. Doğru cevap C'dir. X kare gördüğümüz yere 64 dersek pozitif olduğu için karekökünden artı 8 gelecektir. 2 çarpı 8 16 eşittir. 8 1 daha 9 olduğu için f9. Bu sefer x kareye 9 diyecek olursak f9 oldu. Karekökünü aldığımızda x eşittir 3'tür. 2 çarpı 3'ten 6 oldu. 3 artı 1'den 4 geldi. Yine x kare eşittir 4 dediğimizde karekökünü aldık, x eşittir 2. 2 çarpı 2'den burada 4 var. Şurada da 2 artı 1'den 3 var. Şimdi taraf tarafa çarptığımız zaman şuradaki f9 f9'u götürdü. F4 F4'ü götürdü. Sol tarafta 16, 6 ve 4 var. 2 üzeri 4 çarpı 2 çarpı 3'tür. Diğer tarafta da 2'nin karesi var. Burada bir de F64 var sol tarafta. Eşittir. Sağ tarafta da F3 var. O da 2 üssü 7'dir. Şimdi burada üst tabanlar aynı oldu mu üstler toplanır. 2 üssü 4, 2 üssü 1 ve 2 üssü 2 topladığımızda üstleri 2 üssü 7 yapıyor. Bununla sadeleşti. F64'ü yalnız başına bırakırsak burada 1 vardı. 3'e böleriz. 1 bölü 3 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. A'ya 10 değerini vererek işlem yapmaya başlayabiliriz. F10 eşittir 10 artı F12. Sonra A'ya 12 verdiğimizde 12 artı F14 bu şekilde gidiyor. En son 26 verdiğimizde 26 artı F28 olur. Taraf tarafa topladığımız zaman sağ üstteki sol alttaki F12'yi, sağ üstteki F14 sol alttakini götürüyor. Bu şekilde F16'da gidecektir. Şuradan F26'da gidecektir en sonunda. Sol tarafta F10, sağ tarafta 10'dan 26'ya kadar olan sayıların toplamı var. 26 eksi 10 bölü 2 artı 1 formülümüz vardı. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. İlk terim artı son terim bölü 2. Buradan 162 gelir. 162 var burada. Artı F28. Buna da 10 tane F10 demiş. 10 çarpı F10 diyebiliriz. Sol tarafa atarsak eksi 9 tane F10 eşittir 162. Eksi 9'a böldüğümüz zaman F10 değeri buradan eksi 18 olarak bulunur. Aynı ifadeyi burada da kullanalım. 10 tane F10 yani F28. Bir tane de burada var. Sonuç 11 tane F10 olacaktır. Eksi 18'i 11 ile çarptığımız zaman eksi 198 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.